Begging, begging you, put your loving hand out, baby. Walk away, from me then. But easy come and easy going would be end. K altı yüz elli sekiz check. Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sercan, umarım keyifler yerindedir. Bugün bir içerik üreticisi ya da bir müzisyen ya da aslında hiç fark etmez, sesini karşıya net bir şekilde iletmeyi amaçlayan e, herkes için, habercisinden podcaster'ına, oyuncusundan seslendirme sanatçısına, herkes için kullanışlı olacağını düşündüm. Eğlenceli, renkli, gerçek anlamıyla renkli bir mikrofondan bahsedeceğiz. Fifine'ın K altı yüz elli sekiz R G B modeliyle beraberiz. Hem sesini duyacağız şu anda olduğu gibi, hem teknik özelliklerinden ve bazı güzel kolaylıklarından bahsedeceğiz. Bu arada sesimi ham haliyle duyuyorsunuz. Bir üzerinde yapılan bir işlem yok. Bütün mikrofon testlerinde de bu şekilde yapıyorum ki ham halinin nasıl olduğunu duymanızı istiyorum açıkçası. Ee, bundan sesimi duyuyorsunuz. Üzerinde teknik bazı detaylar var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi E, müzikli duyumlar da yapacağız. Yani bir mikrofonu çok amaçlı kullandığımızda, e, kendi kategorimizde nasıl kullanırsak daha farklı ve iyi bir sonuç alacağız. Bunları değerlendirmeye çalışacağız kısacası. Elit Müziğin Türkiye'ye getirmiş olduğu Fifine modellerini aşağıdaki linkten hem alışveriş için hem de ayrıntılı bilgi almak için ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamasına bunları yerleştireceğim. E, hayatın da neredeyse yarısı mikrofonun önünde geçen birisi olarak bir mikrofonu sisteme bağlar bağlamaz sesi almak, alabilmek, noise yani gürültü duymamak, hızlı kullanım, özelliklere hızlı erişim tabii bizim için büyük bir hayal. Geçmiş yılları düşündüğümüz zaman ses işi yapan bir kişi için ve en önemlisi de sesi tabii ki en natürel, en doğal haliyle kişinin kendi doğallığında, doğal ses aralığında vermesi. Tabii arada bazı ekipmanlar, ayarlar söz konusu analog bir bağlantıda. Bu U S B mikrofon, analog olan mikrofonlarda bazı bağlantılar söz konusu. Tabii U S B mikrofon olduğu zaman işin daha, e, gürültüsüz, daha hızlı kullanım gibi avantajları da var. Ama tabii ki bir, e, başucu notu da vermek isterim. U S B mikrofonunda, analog mikrofonunda kullanılacağı yerler, kategorisine göre amaçlandığı kullanım ortamları, kullanım amaçları farklı. Bizim buradaki senaryomuzda bir yayıncı odaklı hızlıca yayına girebilecek, e, bir yayıncı odaklı kullanımdaki sunumu göreceksiniz. Windows'larda, Mac'lerde, PlayStation'larda, dörtte, beşte, tablette, telefonda, yani girişi uyumlu olan neredeyse tüm cihazlarda bağlayabiliyorsunuz K altı yüz elli sekizi. İster telefonunuzda Clubhouse'da yayınlara katılın, isterseniz podcast kaydedin, YouTube'da, Twitch'te yayınlar yapın.
Dediğim gibi PlayStation ağında arkadaşlarınızla sohbet edin, oyunlar oynayın, hiç fark etmez. Tak çalıştır, aç, sesi gönder şeklinde hızlı bir kullanımı var. Tabii U S B mikrofonların piyasaya sürüldüğü iki bin beş yılından bu yana bizim için, ses işi yapanlar için hem stüdyo tarafında hem de içerik üretimi anlamında son derece kolaylık sağlayan bir başucu ekipmanı oldu bu e, U S B mikrofonlar açıkçası. Fifine markasında birkaç videomda gördüğünüz gibi bu alanda güzel işler yapıyor, e, güzel adımlarla ilerliyor ve ben de inceleyebilme fırsatı yakaladıkça sizlere iletmeye, incelemeye çalışıyorum. Açıkçası bu tarz e, yayın ekipmanlarını alma konusunda zorlandığımız bu dönemde fiyat performans olarak gayet iyi, temiz, uygun fiyatlı, görece diğerlerinden e, bir marka ile karşı karşıyayız. E, sonucunun da iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz tabii ki sesimi duyduğunuz gibi. Sesimizi nereye kaydediyor olursak olalım, e, bizim için bir e, mikrofonun kullanımının karmaşık olmaması ve özellikle bilgisayar başında sunumlar yaparken, toplantılarda, yayınlarda e, çeşitli arayüzleri kullanırken farklı yazılım ve ayarlarla uğraşmadan anlık bir şekilde, en önemlisi sessize alınabilmesi. Ee, öksürdük, tıksırdık, içeriye seslendik ya da o anlık bir gürültü oldu, bir şey oldu ve bu problemi ortadan şu şekilde kaldırabiliyoruz. Hey! Ne güzel, çok güzel bastık. Yani ben elimi atayım, sessize alayım, dur şuradan, yani dikkati dağıtacak bir durum yok. Bir sıkıntı mı oldu? Bir bardak su mu içeceksiniz? Lıkır lıkır su içtim ve siz duymadığınız gibi düşünebiliriz. Ee, aynı zamanda da bu kadar eğlenceyi oyun tarafında e, karşıya sunmuyorsanız eğer, yine tek bir tuşa basarak, hatta dokunmatik e, olarak e, parmağınızı dokundurduğunuz zaman mini tuşa e, rengi de kesiliyor. Tekrar bastığınız zaman renk, bilmiyorum gözüküyor mu şu anda ama ayrı bir açıda göreceğiz bunu. Renginin kesildiğini söyleyebiliriz. E çok pratik, sesini açıyoruz, kapatıyoruz, iş bitiyor. E şimdi burada bu tarz mikrofonlardaki e, birkaç güzel özellik var. Birincisi çevreden ses almaması, sadece bize odaklandı, kapsülü itibariyle bize odaklandığı sesi alması e, ve tabii ki gürültünün de olmaması. Şu anda ben mikrofonu olabildiğince açacağım sesini. Şu anda son seste, daha da kısıyorum. Şu an çok daha sesimi kısık duyacaksınız diye zannediyorum. Şu andaki sinyal barları onu bana gösteriyor. Sesi sonuna kadar açacağım ve bir e, duyacağınız noise'e, gürültüye kulak verin lütfen. Sonuna kadar açtım.
Bu duyduğunuz gürültü eksi yetmiş yedi desibel, olabildiğince düşük, olabildiğince sessiz. Çünkü bir e, kütüphane ortamının eksi otuz beş desibellerde olduğunu düşündüğümüz zaman oldukça gürültüsüz diyebiliriz. Yani direkt bu mikrofonla yaptığımız kaydı direkt yayına gönderebiliriz. Bir YouTube videosunun altına ekleyebiliriz. Tabii ki bu sesi size yayına verirken e, hem işleyeceğim hem işlemediğim şu anki haliyle olan sesi duyacaksınız ve aradaki hem farkı, kendi içindeki farkı da duyacaksınız, hem de aslında güzel bir sesi işlediğimizde sesin nereye geldiğini de e, değerlendirmiş olacağız açıkçası. Dediğim gibi bir cihazı, yani bir mikrofonu bir ses kartına bağlamak, bir bilgisayara bağlamak ya da aradaki aracılara bağlayıp anında ses almak, gürültüsüz almak bizim için çok hayaldi. Ee, özellikle bu tip C e, bağlantı üzerinden hem hızlı e, ve hem gürültüsüz bir şekilde, bu çok önemli bakın. Gürültüsüz bir şekilde sesimizi karşıya iletmek önemli. Çevreden ses almaması önemli. E, sesimizi de bu netlikte karşıya iletiyorsak yayıncı sadece yayınla yapacağı işlere odaklanacaktır diye düşünebiliriz. Şimdi YouTube'dan küçük bir e, çevre sesi açacağım sizler için. Merhaba, şu anda sesimi duyuyorsunuz. Çevrede kafenin bulunduğu ortamda bir gürültünün içindeyiz. E, ama tabii ki bu kadar gürültünün içinde bir mikrofonlu kayıt yapmamız çok uygun değil belki ama mecbur kaldık, yapıyoruz. Acaba sesim nasıl geliyor? Herhangi bir düzenleme ekstra altına e, bir filtre koymayacağım. Şimdi birazcık çevresini dolandırıyorum. Aslında ne kadar gürültülü bakalım hemen. Aslında böyle bir ses var. Şurada durduğunu düşünebiliriz. Arkadan gürültü geliyor. Çok önemli değil. Çünkü eğer biz bu sese aklımız gidip de anlatacağımız şeyde bir sıkıntı yaşamazsak karşı taraf bizim sesimizi gayet iyi, net bir şekilde duyar diye düşünüyorum. Tabii ki bu sessizlikte çok daha verimli diyebiliriz. Tabii buradaki mevzu şu. Kardiyoid bir kapsülle birlikteyiz. E, diyaframı sadece sesimizi alabilecek pozisyonda e, sinyalleri algılıyor. Yani şöyle burayı da dağıtmadan deneyebilirsek. Test bir iki üç, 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 test bir iki üç. Evet. Sesimiz tam bize Shotgun mikrofonlarda olduğu gibi tam bize baktığı açıdaki sesimizi alıyor. En verimli olabilecek şekilde alıyor. Sesimizi anında kapatıp açabiliyoruz. E, renkleri kapatıp açabiliyoruz. Bir de size bir küçük bir metin okumak istiyorum. Sadece bir okuma olarak nasıl olduğunu, doğaçlama bir e, video içerisinde değil de bir hazır bir metin üzerinden ilerleyelim isterseniz bir de. Seth Godin'in Dip e, adlı kitabından bir parça okuyacağım size. Vazgeçin. Vazgeçmek bazen iyidir. Aslında sık sık bırakmakta da bir sakınca yok. Eğer çıkmaz bir yolda ilerliyorsanız bırakmalısınız. Eğer bir uçurumla karşı karşıya kalırsanız bırakmalısınız. Eğer üzerinde çalıştığınız proje sonundaki ödüle değmeyecek bir dipteyse bırakmalısınız. Eğer doğru projeleri bulmak istiyorsanız hiçbir yere gitmeyen projeleri bırakmanız şarttır. Her iki şey de birden dünyanın en iyisi olabilmek için gereken zamana, tutkuya ya da kaynağa, kaynağa sahip değilsiniz. Orada küçük bir hata oldu. Onu da kesmeden devam edelim. Ee, şimdi tabii bu tarz mikrofonların e, frekans aralığı biraz daha farklı. E, yetmiş hertz'e iniyor, on beş kilohertz'e çıkıyor diye hatırlıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Evet, yetmiş hertz'e iniyor, on beş kilohertz'e çıkıyor. on altı bit kırk sekiz kilohertz'lik bir çözünürlüğü var. Cam gibi karşıya sesinizi net bir şekilde tabii ki iletebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle bir özelliklerine baktığım zaman şunu e, özellikle belirtmek isterim. Tabii e, bu mikrofonların amacı hızlıca sesimizi karşıya vermek, iletmek. Ama tabii burada e, mikrofonu aldık ama aynı zamanda müzisyeniz de. Sonuçta evet konuşmamız var, anlatıyoruz, yayınlara katılıyoruz, dersler veriyoruz ya da alıyoruz. E, bir senaryoda ikinci mikrofonumuz yok. Tek bu K altı yüz elli sekiz modelimiz var. Bununla ilgili nasıl bir senaryo olabilir? Bir tane şarkı e, çalacağım küçük. E, onun üzerine bu mikrofonu hem sesi işleyeceğim hem işlemeden koyacağım. Nasıl ilerleyebileceğimize bakalım. Bu da küçük bir farklı bir senaryomuz olsun isterseniz. Ben kendi sesimi duyarak e, yayın yapmaya biraz fazla alışkınım. O yüzden de kulağımda mikrofon olmasa da, e, kulağımda kulaklık olmasa da tabii ki bir problem olmaz. Ama ben o dengeyi ayarlayabilmek için özellikle takıyorum. Şimdi tabii bu pozisyona göre birazcık mikrofonu indirmek istiyorum. Şöyle. Bu aslında bir müzisyen için, bir solist için stüdyo mikrofonu olmadığı için de e, farklı bir yaklaşım olabilir sizler için de. Sonuçta tek mikrofonumuz var. Tek bir sonuç e, almayı amaçlamayalım. Çok amaçlı kullanarak elimizdeki e, cihazları en verimli, en fonksiyonel şekilde kullanmaya çalışalım. Şimdi şarkıyı birazcık da değiştirerek çalayım ki telifle ilgili problem yaşamayalım.
Riding high when I was king, played it hard as person, cousin everything. Walk away, you me then, but easy come and easy going would be end. Begging, begging you, put your loving hands out, baby. Begging, begging you, put your loving hands out, darling. Tonu çok tiz seçmişim. Çok şık olmadı ama. Yani sonuçta bu mikrofona basları ve e, düzelteyim hemen. Bu mikrofona basları ve tizleri verdiğimiz zaman ne gibi tepkiler duyuyoruz? Sesimizi nasıl, ne kadar doğallıkta alıyor, bunları görmüş oluyoruz. Bir yandan da videoyu izlerken de sağımızda solumuzda bir yerlere de kutunun açılışını koyacağım. Böylece de içinden neler çıktığına da bakmış olacağız. Her ne kadar videonun bir yerlerine kutu açılışı ile ilgili bilgiler yerleştirsem de içerisinden çıkan şeyleri de hemen kısaca bahsetmek isterim. Tabii ki bir Type-C kablo ile beraber çıkıyor K altı yüz elli sekiz modelimiz. Bir tane shock mount ile beraber geliyor. Shock mount herhangi bir bulunduğu yüzeyde bir e, titreşim, herhangi bir sürtünme vesaire varsa bunu mikrofona olabildiğince az iletmeye e, yarıyor. Çünkü mikrofon ile shock mount'un arasında bir e, lastik bölge var. Bu da titreşimi olabildiğince absorbe etmeyi sağlıyor. Böylece de biz masaya normal bir dokunuş yaptığımızda şu şekilde mikrofona dokunduğumuzdaki gibi bir e, kabaca gürültü çıkmıyor diyebiliriz. Bir tane tripoduyla beraber geliyor. Yani şu anda şu hali hazırda direkt tak çalıştır, e, kayıt al şeklinde ilerliyor ve eğer iki ucu Type-C bir kablonuz varsa ve cihazınız da buna uyumluysa Android telefonlarda ya da şu anda sadece iPad'in Yeni nesil modellerinde, Type-C girişli modellerinde kullanabileceğiniz gibi. Az önce dediğim gibi PlayStation'larda kullanabiliyorsunuz. Windows, Mac zaten keza rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İşte mobil tarafta da bu şekilde bir e, rahat kullanım şekli var. E, onun dışında da farklı standları da bağlamak isterseniz bu mikrofonu beraberinde bir dönüştürücüyle beraber e, daha yüksekte kullanacağınız ya da masada e, broadcast standlarda kullanacağınız bir standa da yerleştirebilmeniz için bir adaptörle beraber geliyor. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. K altı yüz elli sekiz R G B ile ilgili görüşleriniz nedir? Video ile ilgili fikirleriniz nedir? Video ile ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Lütfen fikirlerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi hiç çekinmeden rahatlıkla yazabilirsiniz. Karşılıklı konuşalım, detaylandıralım ve siz iki bin yirmi üçe içerik üreticisi olarak girmek istediğinizde K altı yüz elli sekiz R G B'ye stüdyonuzda yer açar mıydınız? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.